Köyümüzde mezarlıkta çeşme yoktu hocam. Ben de zekatımın bir bölümüyle bir çeşme yaptırdım. Oradaki kardeşlerimizin ve mezarlığın ihtiyaçları karşılansın diye. Sonra bir de köy camimizin musallası yoktu diyor. Bir de musalla yaptırdım. Bunu da zekatla yapmış. Şimdi benim zekatım geçerli midir? Sayılır mı, sayılmaz mı? Sizden cevap bekler.
Yani her halükarda şunu diyeyim. Yapılan hayır hasenat evet yerini bulmuştur. Fakat hayır hasenat kalemleri efendim infak diyoruz biz buna. İnfakın da farklı neler var? Sınıfları var. Zekat bunlardan birisidir. Zekatın verileceği yerler nedir? Bahusus Kur'an'da geçtiği için, özel şahsiyetler, kişiler olduğu için. Peki bu harcanan yerler zekat yerine değil, normal diğer bağış, sadaka, infak kabilinden olan diğer yerlerde karşılığını bulmuştur. Yani oralarda nedir? Efendim köy mezarlığına yapılan çeşmenin, efendim veya köy kamu menfaatine harcanan, yapılan hayır hasenatın velev ki sadaka-i cariye kabiliğinde de olsa bunlar zekat olarak ne yapılamaz, hesaplanamaz. Bunlar hayır hasenat, sadaka kabiliğinden olan şeylerdir. Ama bu kardeşimiz o yıllara ait zekatını tekrar hesaplasın. Çünkü bakın öbürleri gönüllü bağışlardır. Zekat ise efendim sadece mağdur, fakr-ı zaruret içerisinde olan kişilere verilecek bir paydır. Hatta haktır, onların hakkıdır. Onların hakkını ne yapmış olduk? İhlal etmiş olduk. Lütfen o hakkı tekrar hesaplayarak fakirlerin hakkını fakirlere teslim edelim.
Eyvallah hocam.